Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Dünkü dersimizde Present Continuous Tense yani şimdiki zaman konusuna giriş yapmıştık arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de yine Present Continuous Tense'in yani şimdiki zamanın olumsuz ve soru şeklini tanımaya ve öğrenmeye çalışacağız hep beraber arkadaşlar. İsterseniz daha fazla zaman kaybetmeden dersimize başlayalım arkadaşlar. Present Continuous Tense ile kurulmuş cümleler olumsuz şekle çevrilirken yardımcı fiil ile asıl fiil arasına olumsuzluk eki olan not alırlar demişiz tanımımızda arkadaşlar. Şimdi bu tanımımızı örnek üzerinde daha iyi görmeye çalışalım arkadaşlar. Öncelikle dünkü öğrenmiş olduğumuz olumlu cümle örneği olan cümlemize bakalım. I am going to school. Ben okula gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu dün öğrenmiş olduğumuz olumlu cümle kalıbımız. Şimdi de aynı cümleyi olumsuz hale getireceğiz arkadaşlar. I am not going to school. Ben okula gitmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi olumsuz cümlemiz olmuş oldu. Peki nasıl oldu hocam? Arkadaşlar yukarıda tanımı yapılan şu olay yardımcı fiil ve asıl fiil arasına not olumsuzluk eki demişler. Bakın yardımcı fiilimiz yani to be fiilimiz am gördüğünüz gibi. Asıl fiilimiz olan going burada ve arasına, ikisinin arasına not olumsuzluk eki gelerek present continuous tense'in olumsuz haline gelmiş oluyor bu cümlemiz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi pekiştirmemiz açısından burada birçok cümle yazdık arkadaşlar. Olumsuz halini daha iyi anlamaya çalışalım diye. İlk cümlemiz My aunt is not sleeping in the room. Benim halam odada uyumuyor demişiz. Burada yardımcı fiilimiz gördüğünüz gibi yani to be fiilimiz is. Asıl fiilimiz sleeping. Ne oluyordu? Aralarına not olumsuzluk ekini alıyordu. My aunt is not sleeping in the room. Not olumsuzluk ekini alarak olumsuz cümle haline geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Your friend is not giving her flowers. Sizin arkadaşınız ona çiçekler vermiyor.
Burada yine bakın yardımcı fiilimiz is, asıl fiilimiz giving, vermek ve burada da ikisinin arasına gelen not olumsuzluk ekini görüyoruz arkadaşlar. Hocam burada öznemiz your, neden is yardımcı fiili geldi? Arkadaşlar your değil öznemiz, your friend, sizin arkadaşınız. Yani tek bir kişiden bahsediyoruz burada. Bu he veya she olabilir dediğimiz için is yardımcı fiili gelmiş oluyor bu cümlemize arkadaşlar. Devam edelim. Ayşe is not looking out of the window. Ayşe pencereden dışarı bakmıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Ayşe'den sonra yardımcı fiilimiz is, asıl fiilimiz looking ve arasına gelen not olumsuzluk ekiyle beraber cümlemiz olumsuz cümle haline geliyor arkadaşlar. Devam edelim. I am not listening to the radio. Ben radyo dinlemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi am to be fiilimiz yani yardımcı fiilimiz, asıl fiilimiz listening ve aralarına gelen not olumsuzluk ekiyle beraber cümlemiz olumsuz cümle haline geliyor arkadaşlar. The birds are not singing now. Kuşlar şimdi ötmüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi the birds, kuşlar, birden fazla kuş dediğimiz için are yardımcı fiili. Asıl fiilimiz singing, şarkı söylemek, kuşlar için ötmek anlamına da gelir arkadaşlar. Ve aralarına gelen not olumsuzluk ekiyle beraber bu cümlemizde olumsuz cümle haline gelmiştir arkadaşlar. Şimdi de Present Continuous Tense'in soru şeklini görelim ve tanımaya çalışalım arkadaşlar. Olumlu cümledeki to be yardımcı fiilini yani am, are, is'leri öznenin yani isim veya şahıs zamirimizin başına getireceğiz arkadaşlar. Ve cümlemiz soru cümlesi haline gelmiş olacak arkadaşlar. İsterseniz çeşitli örnekler yaparak soru şeklini de daha iyi anlamaya çalışalım. Öncelikle ilk cümlemize bakıyoruz. I am going to school. Ben okula gidiyorum. Burada gördüğünüz gibi bu cümlemiz düz, olumlu bir cümlemiz. Şimdi biz bu cümleyi, bu olumlu cümleyi, bu düz cümleyi soru haline getireceğiz arkadaşlar.
Nasıl yapıyorduk? Yukarıda yazılanları hemen anlayalım. Yardımcı fiilimiz yani to be fiilimiz başa geliyor arkadaşlar. Sonrasında özneyi yazıyoruz ve sonrasında da geriye kalan cümlemizi yazıyoruz ve soru işaretimizi koyuyoruz. Am I going to school? Ben okula gidiyor muyum? Görmüş olduğunuz gibi tek yapmamız gereken to be fiilimizin yani yardımcı fiilimizin başa gelerek sonrasında özneyi yazıp diğer geriye kalan cümlenin yazılıp sonuna soru işareti koyulmasıdır arkadaşlar. You are reading a book. Sen bir kitap okursun. Sen kitap okursun demişiz. Düz cümlemiz bu. Şimdi bu cümlemizi soru cümlesi haline getirelim. Ne yapıyorduk? Hemen to be fiilimiz başa, sonrasında öznemiz ve sonrasında geriye kalan cümleyi yazıyorduk. Are you reading a book? Sen bir kitap okuyor musun? Görmüş olduğunuz gibi soru cümlesi haline geldi arkadaşlar. He is buying some bread. O biraz ekmek satın alıyor. Şimdi bu düz cümlemizi, bu olumlu cümlemizi soru cümlesi haline getirelim arkadaşlar. Is he buying some bread? O biraz ekmek satın alıyor mu? Görmüş olduğunuz gibi to be yardımcı fiilimizi başa getirdik. Sonrasında öznemizi yazdık ve sonrasında da geriye kalan cümlemizin geri kalanını yazıyoruz ve sonuna soru işaretini koyuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Son olarak arkadaşlar tanımladığımız ve anlamaya çalıştığımız olumsuz ve soru şekillerini bir arada görelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Örneğimize bakalım. You are not reading a book. Sen bir kitap okumuyorsun. Gördüğünüz gibi olumsuz bir cümlemiz bu. Are gördüğünüz gibi yardımcı fiilimiz. Reading asıl fiilimiz, arasına gelen olumsuzluk ekiyle beraber cümlemiz olumsuz cümle haline gelmiş oluyor. Şimdi biz bu aynı cümleyi soru cümlesi haline getireceğiz arkadaşlar. Are you reading a book? Sen bir kitap okuyor musun? Gördüğünüz gibi yardımcı fiilimiz başa, sonrasına özne ve sonrasında da cümlemizin geri kalanını yazıp soru işaretini koyduğunuzda cümlemiz soru şekli haline geliyor arkadaşlar. Devam edelim.
He is not coming home. O eve gelmiyor. Gördüğünüz gibi yardımcı fiilimiz is, asıl fiilimiz coming, arasına gelen olumsuzluk ekiyle beraber cümlemiz olumsuz cümle oluyor. Şimdi biz bu olumsuz cümleyi soru cümlesi haline getireceğiz. Ne yapıyorduk? Yardımcı fiilimiz başa, sonrasında öznemiz ve sonrasında da cümlemizin geri kalanı ve soru işareti. Is he coming home? O eve geliyor mu? Görmüş olduğunuz gibi cümlemiz soru cümlesi haline geldi. Arkadaşlar devam edelim. We are not giving money to you. Biz size para vermiyoruz. Gördüğünüz gibi are yardımcı fiilimiz, giving asıl fiilimiz ve arasına gelen olumsuzluk eki not ile beraber cümlemiz olumsuz cümle haline gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu olumsuz cümlemizi soru cümlesi haline getireceğiz. Ne yapıyorduk? Yardımcı fiilimiz başa, öznemiz sonrasında arkasına ve geriye kalan cümlemizi de yazıyoruz ve soru işareti. Are we giving money to you? Biz size para veriyor muyuz? Görmüş olduğunuz gibi cümlemiz soru cümlesi haline gelmiş oldu arkadaşlar. Ve bugünkü dersimizin son örneğiyle beraber dersimizi bitirelim arkadaşlar. It is not running on the road. O yolda koşmuyor. Görmüş olduğunuz gibi is yardımcı fiilimiz, running asıl fiilimiz ve asıl fiilimiz ile yardımcı fiilimizin arasına gelen not olumsuzluk ekiyle beraber cümlemiz olumsuz cümle haline gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu olumsuz cümlemizi soru cümlesi haline getireceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Soru cümlesi haline getirirken yardımcı fiilimiz başa geliyordu. Sonrasında öznemiz ve sonrasında da cümlemizin geri kalanını yazıp soru işareti. Is it running on the road? O yolda koşuyor mu? Görmüş olduğunuz gibi olumsuz cümlemiz soru cümlesi haline gelmiş oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediyseniz eğer videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki yorumlar kısmına yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü konumuz olan Present Continuous Tense'in olumsuz ve soru şeklini daha iyi anlamak istiyorsanız arkadaşlar, evdeki anne babanızdan veya herhangi bir büyüğünüzden veya herhangi bir arkadaşınızla beraber pratikler yaparak bu konuyu daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.